Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere DİCTATORS NO PEACE videosunu çekeceğim. Arkadaşlar oyun yeni ve çok yeni demeyelim de böyle nasıl diyeyim, enfes bir strateji oyunu. Buradan şeylerimizi seçiyoruz. İsmi nedir? Ülkemizi seçiyoruz. Ben ülke olarak Türkiye'mi seçeceğim. Türkiye, Türkiye. Durun durun. Evet. Hı, başla. Hangi renk? Kırmızı. Ben bu oyunu oynamıştım da. Ha, kırmızı. Ve çok şey var. İsmi ne? Eğlenceli. Böyle ticaret oyunun en önemli bir yerleri. Arkadaşlar bu vergiler, sanayiler filan, bunları geliştirin. Bir de bir dakika girelim. Uçakları düşürünce para veriyor. Bakın. Selamlar okumak için tıklayın. Yok, gerek yok bize. Biz bu oyunu biliyoruz. Hemen Gürcistan, Ermenistan ve Azerbaycan'ımızı alalım ve küçük yuvamız, yurdumuz Kıbrıs. Arkadaşlar burada çok bakın. Fakir ülkelere önce küçükten büyüğe gidin. Bakın bir sürü fakir şey var. İsmi nedir? Ülke. Heh. Arkadaşlar bir asker sayımına bakın bunların. Bakın güçler. Bu ne ya? Vallahi ben bunları bir lokmada mideme atarım. Neyse. Bunları hepsini bir alalım. Bunu da alalım. Aferin bize. Heh. Bu ne? 5. 5. Sadece 5 mi? İlk önce şundan alacağım. 5. 5 5 10. Hayda 20 yaptık neyse. Gürcistan. Arkadaşlar bu oyun şeyi olduğu için şey yapacağız.
İsmi ne ya? Azerbaycan'ı da fethedeceğiz mecburen. Ha, diktatör tavsiyesi. Bunu da güçlendirek. Arkadaşlar video beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı diyemedim, pardon. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Evet. Aha, hain Ermenistan. Sen nasıl Azerbaycan'a sataşırsın lan köpek? Bunu bir 15 yapalım. Tamamdır. Lan köpek sen kimsin? Ermenistan'mış. Bışık Ermenistan. Kafam kadar. Aha, ticaret indirimi. Kaç bu? Yeni Zelanda'da pazarda koyun altın. Ana koç oğlum koş. Endonezya nerede ya? İnşallah budur. Bu sanki. Lan bu değil. Bu mu? Heh. Ne diyordu? Ne bu? Endonezya, Endonezya. İzlanda bu. Pardon, dondu bu. Ya nerede? İnşallah geçmez. Yok abi yok, bu burada değil. Bence sanırsam burası neresiydi? Ha, Endonezya. Neydi lan bu? Zelanda mı? Ha. Ticarete git. Alalım şunu. Hı. Koyun. Bastır. Bir de alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Aslında ben paramı biriktirip yine alsam da olmaz. Bunun ticareti şurada. Tamam. Arkadaşlar böyle ticaret yapa yapa kendinizi geliştirebilirsiniz. Kaç satalım. Bakın. Kaç paramız oldu. Böyle kendimizi geliştire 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 kazanabiliriz.
Evet arkadaşlar, böyle kazana kazana ülke ala ala. Şimdi de Kıbrıs. Bir şey diyeceğim de Kıbrıs şey değil mi? Yarısı Türkiye'nin. Yine hainler. Hainler demeyelim de. Gitmişler. Kalleşlik yapmışlar. Zaten bu oyunu yapan da yapımcısı da Hristiyan. Ne demişler? Hristiyan Hristiyana yardımı dokunur. Evet alalım. Sil. 25. Alalım. Bir yerden uçak gördüm sanki. Gel kaçma lan. Bunu da aldık. Petrol. Akdeniz'in hakimi olduk. Olduk olduk da şu Mısır'ı bir alsak da. Evet alalım şunu da. Bir dakika ya, bunu da şey yapalım. Bunu da. Bunu da. <clears throat> Arkadaşlar bu bölüm bir şey yapamayız. Ama arkadaşlar 15 like gelirse söz bu oyunu şey yapacağım. Yine çekeceğim. Serimiz bu. Bunu bitirene kadar durmak yok. 10. 11 yapalım, alalım ülkeyi. 12 yaptık. <coughs> Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Kaç ülke fethetmişiz? 7. Arkadaşlar. Bakalım 4. 4 ülke fethettik. Nükleer var bu oyunda. Arkadaşlar ben nükleeri nereye atacağım biliyor musunuz? Rusya'ya atacağım nükleeri. Dur ya, Rusya. Ha, aynen. Arkadaşlar Rusya'ya atacağım nükleeri. Bir şey diyeyim mi? Bazı kişiler gidiyor Suudi Arabistan, İran, Yunanistan filan atıyor. Onlar küçük lokma. Onları siz gidersiniz, kendinizi lup lup geliştirirsiniz, alırsınız. Ama bunlar tek lokmada değil. Nükleeri atıp öyle saldıracaksınız. Biraz stratejik oynayın.
Tunus. Tunus zaten çökmüş. 5, 5, 10 yine. Şuradan tamam. Uçak gel. Japon uçağı. Alalım. Haritada yavaş yavaş yayılıyoruz ya. Baksanıza. Arkadaşlar ilk önce Evet. Heh. Arkadaşlar ilk önce Afrika'ya yayılacağız. Çünkü fakir ülkeler çok. Sonra yavaş yavaş gideceğiz. Arkadaşlar ben bu oyunu neredeyse bitiriyordum. Tam 90 şey kalıyordu. Telefonumda var. Bilgisayardan da oynuyordum ama İtalya'yı alalım. Bir şey. Ne diyordum? İsmini unuttum ya. Her neyse bilgisayardan şey oynuyordum. Bu oyunu da oynuyordum. Böyle nasıl diyeyim? Çok kasıyordum. Resmen 1 milyon param vardı. İşte onu da birleşik falan almıştım. Bunu almış Rusya, Amerika, her şey. Resmen ülkelerin yarısı bende. Hatta Afrika'yı almıştım. Ve yavaş yavaş Asya'ya yayılıyordum. İşte ama dedim bir videosunu çekeyim. Başlamak için de yeniden başlayayım dedim. Ve size gösterdim. Durun arkadaşlar, bu ne? Arkadaşlar şu ülkeyi de, Makedonya ülkeyi de alalım. Ve videomuzu burada sonlandıralım. <coughs> Dediğim gibi bu videoların gelmesini istiyorsanız 15 like gelmesi lazım. 15 like gelmezse de 10 like gelirse ticareti diyor. Hindistan'da pazarda indirim likör. Evet. Hindistan. İneklere tapanlar burada. Bunlar ineklere tapıyormuş, haberiniz var mı? Ne oluyorduk ha? Durun arkadaşlar biraz bekleyelim. 90 150. Hadi hadi.
Tamamen 400 yapayım da. Evet. Hı, tamam. Yok 500 oldu. Oyuna devam. Ne diyordu? Umman. Umman bura. Yok Yemen'miş. Ha. Umman bura. Şimdi arkadaşlar bakın nasıl kar ediyoruz. İzleyin. Satmak. Basıyorum. 50.000 lira. Hadi. Bakın. Kar ediyorum. Bunu da alalım. Bu ne? Aha, Tunus. Bakın arkadaşlar böyle asiller de güçlendiriyorlar. 6 mı? 6 neymiş? Al sana 30. Bakalım. Yabancı Rusya, Gürcistan. Ha. Gürcistan, Rusya. Sıra Rusya da gelecek. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.